Senin aşıların tam mı bebecik? Bak bir sürü iğnelerim var. Cıf! Cıf! Hayır. Eğer Queen Banselia gülerse yayamazlar gelecek, Gaffur'u gam gam yapacak. Lütfen gülme. Zaten bu kötü şakaya gülmezsin yani, değil mi? Ya niye kapandı ya? Gaffur sadece yarım saat izleme hakkın vardı. Yarım saatte tablet oynayacaktın ama sen ne yaptın? Tamı tamına bir saat televizyon izledin. O yüzden tablet yok. Hemen şimdi direkt uykuya. Pış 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 pış. Ne demek tablet yok? Yakayım lan kendimi. Vallahi yakayım. Yaklaşma, yakayım. Yakıyorum. Yakıyorum. Yakamadım. Yakamadım. Çok acı. Tabletim nerede? Tabletim nerede? <laughs> Tabletsiz ben uyuyamam ki ya. Vallahi bu evi yakayım. Tablet. Tablet. Buradasın. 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 Odamdasın. Bu nerede? Nerede? Burada yok. Nerede? Nerede? Yıkayım lan burayı. Burayı yıkayım. Tablet. <laughs> Tabletim. Nerede? Tabletim burada mı? Yok, altında da yok. Bu arkada, arkada olmuş olabilir. <laughs> Yok. <laughs> Hain baba tabletimi saklamış. Ne yapayım, dalmışım ya. Ben normalde yarım saat Gaffur'u izleyecektim. Garten of Banban 4 çıkmış. Ama bakın pisicikler, duvarda da 4 yakamı var. Sizce bu tesadüf mü? Hem duvarda 4 yakamı var hem de Garten of Banban 4 çıkmış. Neyse ben onu izlerken biraz fazla izlemişim. Normalde yarım saat izleyip yarım saat tablet oynayacaktım. Ama ben bir saat izlemişim. Tam da en heyecanlı yerinde kapattı televizyonda zaten ya. Yaramazlar gelecekti. Neyse ya, <laughs> bebek gibi ağlayacak mıyım? <laughs> Hem zaten geç oldu. Sabah ben bir daha bakarım, tabletimle de oynarım. <laughs> Hadi. <laughs> Ay, oh, ay hemen uyudum, uyudum, uyudum. Uyuyamadım, uyuyamadım, uyuyamadım. Uyudum, uyudum, uyudum. Uyuyamadım, uyuyamadım. Uyudum, uyuyamadım. Kendi kendime konuşmaktan da bıktım. Biraz bu tarafıma döneyim. He. Biraz bu tarafıma döneyim. Biraz da şurada uyuyayım. <laughs> Biraz da şurada uyuyayım. Şurada da uyuyayım. Şurada da uyuyayım. <laughs> Şurada da uyuyacağım. <laughs> Uyuyamıyorum işte, uyuyamıyorum. Kalk. Tabletim nerede? Kesin odasına sakladı. Nasıl alacağım ki? <laughs> Tabii ki de Gaffur'un da dediği gibi poti poti alacağız. Hadi gidelim. Tabii benim ellerim var, patim yok ama. <laughs> Çok iyi, çok çok sessiz olalım. Heh. Nerede o? Uyuyor, kesin uyuyor. Odası buydu. Hadi gidelim. <laughs> Burada Sabri abi var, bakalım mı pisicikler? Bakın Sabri abi var. Allah, Sabri abi ne yapıyor kapının önünde? Korktum. Normalde hiç böyle şeyler yapmazdı. Gece olunca kafayı yedin galiba. Pisicikler, saat şu an 3'e doğru geliyor ama bilmiyorum tam kaç. Babamın odasına gidiyoruz. Çok sessiz olun. Oğlum bu neydi, bir şey uçtu. O neydi? Kuşlar mı gitti lan odana baba? Ana ne oluyor lan? Bir şey uçuyor kafamda. Ana, iki tane televizyon neden arka arkaya gelmiş? Aa, bu yatağın hali ne? <laughs> Babam nerede lan? Burada mı ki? O gelmeden hemen şu tabletimi bulayım. Nerede, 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 nerede? Çekmecelere bak, çekmecelere bak. Hadi o ne lan? Gece gece bunu mu yiyorsun sen? Deli bu adam ya. Burada yok. Aa, <laughs> Gece gece yediklerine bak. Tabletim nerede? Buldum, buldum, buldum. Oo, bilek. Yes, aldım, aldım. Hadi koş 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 koş. Şimdi çıkacak şu odadan pisicikler. <laughs> Oley. Şimdi tabletime Garten of Banban 4'ü indiririm. Onu oynarız sabaha kadar. <laughs> İşte bu kadar. Parti parti hallettik. Şimdi yatağımıza mı gidelim, şurada mı oturayım ben? Bir bakayım bir. Heh, burada mı otur? Ay oturamadım. Ay oturamıyorum. Ben niye oturamıyorum? Tamam. Dur bir dakika. Bir dakika dur dur. <laughs> Dur bir dakika. Heh. Ay burada mı oturamıyorum? Allah'ım ya. Totişimde yay falan mı var benim? Bezimin içinde. Ay ay düşüyordum. Ay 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 ay. Oo. Ay, kayıyorum pisicik. <laughs> Allah. Ay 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 ay. Ay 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 ay. No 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 no. Düşüyorum. No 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 no. No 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 no. <laughs> Çok gürültü yaptık, çok gürültü yaptık. Ay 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 ay. Baba gelebilir. Ben en iyisi yatağımda oynayayım. Hobilik. Ha, en sevdiğim yer yatağım. Evet. Şimdi Play Store'a girelim. Garten of Banban 4'ü satın alalım babamızın kredi kartıyla. Hu hu. Ne? 130 lira mı? Ya bu ne be? Çok pahalıymış, neyse. Onu gene de alalım biz. Oyna demeden önce saate bakaymışsınız. Gece 3. Hayır, bu saatte oyun oynanmaz pisicik. Tableti kapatıp uyuyacağım. Eğer gece 3'te Banban 4 oynarsak başımıza çok kötü şeyler gelebilir. <laughs> Gerçekten böyle videolara inanan var mı ya? Eğer varsa onlara puh. Pisicik. Saçmalamasınlar lan. Öyle bir şey mi olur? Ya gece 3'te Grimace Shake içeceği içtim. Hadi girelim şu oyuna ha adamım. Şu bebeği patime alacağım. Sen bebek, ben de bebek. Ama sen benden daha küçüksün. Bana abi de bakayım. Abi de bana. <laughs> Seni vereyim mi Kamataki ve Tamataki kardeşlere? Vereyim mi?
Gaffur'dan izledim, o vermiyordu. Ben vereyim. Benim adım da Gaffur. Çünkü ben daha böyle yeni doğduğumda çok ağlıyormuşum. Annem de bizi terk etmiş. Babam da beni sustuyamıyormuş. Bir gün öylesine YouTube'dan Gaffur diye birini açıyor. Onun sesini duyuyorum ve hemen uyuyorum. O günden sonra babam Gaffur'u çok sever. Hep de açar. Benim adımı da Gaffur koymuş. Ama ben Gaffur kadar iyi değilim. O yüzden seni Kamataki ve Tamataki kardeşlere vereceğim. Şaka şaka vermeyeceğim. Hadi gidelim. Ah. Tablet elimden düştü pisicikler. O ses de neydi? Baba? Baba? Baba bir şey mi oldu? Baba? Aşağıdan geldi gibi. Baba? Pisicikler duydunuz değil mi? Bir şey düştü, bir gürültü geldi. Baba? Baba? Allah Allah. Baba? Buradan geldi sanayım. Şu aletlerden biri düşmüş olmalı. Bakayım bir. Yo, hepsi de yayında. Allah Allah. <laughs> Bu ne? <laughs> Allah Allah, bu ne? <laughs> Bu ne? Bu ne? Kaç? Bu ne? Pisicik. <laughs> O neydi lan? Kafayı mı yedim ben? Bakayım bir. Bir şey yok. Daha demin merdivende bir şey gördüm. Kim var orada? Kim var orada? Baba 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 baba. Nereden oynadım lan gece 3'te? Garten of Banban 4. Pisicikler sakın gece 3'te Garten of Banban 4 oynamayın. Bir yaratık geldi. Baba baba baba. Kapı kapı açıl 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 açıl. Açılmıyor, kapı açılmıyor. Ne oldu bu kapıya? Baba. Yok, açılmıyor, pisicikler sıkışmış. <laughs> Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Ağırlık kaldırıp güçlenip o yaratıkla savaşayım mı? He? Yok, bu benim için bile çok saçma bir fikir pisicik. <laughs>
Korkma bebecik. <laughs> Demek gece 3'te Banban 4 oynadın ha? Sen miydin o?
Yok yok, ben değil. Babam oynamış. Kaç yaşında adam oyun oynamış gece gece. Sen onun yanına git. <laughs>
Ama bana gelen bilgiye göre sen oynamışsın. Senin aşıların tam mı bebecik? Bak bir sürü iğnelerim var. Cıf! Cıf!
<laughs> Aşı mı? <laughs> Sen hemşire misin? Hemşire abla. Ama hiç güzel değilsin. Hemşireler güzel olur.
Bana mı dedin? Gel buraya. Gel totişini aç, iğne yapacağım gel.
<laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
<laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Hop kapıyı da açtım. <laughs> İğneyle beni korkutacağını sanıyor. <laughs> Tipi de zaten çok komikti. <laughs> Ama pisicikler siz gene de gece 3'te Banban 4'e giymeyin. Ben giydim. İğneli miğneli manyak bir şey geldi. Neyse ki ben iğneden korkmadığım için ondan da korkmadım. Bu arada sabah oldu, o da gitmişti diye düşünüyorum. Çünkü gece 3'te geliyor onlar. <gasps> Sabah oldu ya. Vallahi biraz uyuyayım harbiden. Çok uykum geldi pisicikler. <laughs> Tabletim de burada kalmış. Korkudan buraya attıydım. İstemiyorum seni. Bay bay. Uyku zamanı. Pış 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 pış. Pisicikle ben kendim pış pışlamadan uyuyamıyorum. Pış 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 pış. Biraz da sallanayım mı şöyle ya? Sallan. Biri sallasın. Heh, şöyle oh, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Pış pış pış. İyi geceler pisicikler, bay bay. Bebek Gaffur'un maceralarının devam etmesini istiyorsan hemen şimdi bu videoya like at, yorum yap. Kendine çok çok iyi bak. Bay bay. Pış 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 pış.